Havaların iyice ısındığı bugünlerde özellikle gece saatlerinde haşerelerin vatandaşları rahatsız etmesini önlemek amacıyla Nisan ayında başlatılan ilaçlama ve çöplerin zamanında toplanarak olası çöp kokusunu engellemek amacıyla Siirt Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü bünyesinde il genelinde yürütülen çalışmaları yerinde incelemek ve çalışmalar hakkında bilgi almak amacıyla Siirt Belediye Başkanı Selim Sadak, Yeni ve Bahçeli Evler Mahallesi'nde incelemelerde bulundu. Yaptığı incelemenin ardından kısa bir açıklama yapan Belediye Başkanı Selim Sadak, belediye yönetimi olarak vatandaşlara en iyi hizmeti götürmek amacıyla geceli gündüzlü yoğun bir çaba sarf ettiklerini ifade ederek, havaların iyice ısındığı bugünlerde halkımızın haşerelerden etkilenmemesi için Nisan ayından itibaren ilaçlama çalışmaları başlattıklarını, ayrıca çöplerin toplanmasına yönelik olarak mahallelerimizde belirlenen çöp atma saatlerinden hemen sonra çöplerin kokmasını önlemek amacıyla hemen toplandığını, çok münferit olaylar haricinde Siirt ilinde temizlik konusunda herhangi bir sorun bulunmadığını söyledi.